Stüdyomuzda çok değerli bir ismi ağırlayacağız. Bana kalırsa Türkiye'nin en güzel kadınlarından bir tanesi. Sevgili Berrak Tüzünataç bizimle beraber.
Çok böyle büyük bir farkındalık yaşadım. Kendimi içimde yaramayan, yani sabote eden son büyük parçayı buldum gibi. Akrebe doyacaksınız.
Akrep. Evet, akreplere doyacaksınız böyle.
<laughs>
Dünyanın bütün akreplerini almış kadın resmen. Baban ne yapsaydı senin için çok iyi olur.
Ben bence kendini büyütmüş bir insanım. Yani bir ara kolej sınavlarına hazırlanırken annemin tişörtlerini falan giyiyorum. Böyle böyleyim. Böyle yani böyle bir tırrrr ta tıkı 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 tıkı. İlk kez bu programda. <laughs>